Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor.
Bize göre demokrasi hiçbir zaman amaç olamaz. Minareler süngü, kubbeler miğfer, camiler kışlamız, müminler asker.
Onlara göre farklıyız, belki dinsiziz.
Ben şimdilik gerçek politikalarını uygulayacaklarını sanmıyorum. Daha çok iktidara geldiklerinde uygulayacaklar.
İrtica Arapça kökenli bir kelime olup bu dilde geriye dönmek anlamına gelen rücu mastarından türetilmiştir. Türkçe'de eş anlamlı olarak gericilik tabiriyle birlikte kullanılmaktadır. Terakkinin zıttı olan irtica kelimesi Türkçemizde toplumda yeniliklere değer vermeyip her yönüyle eskiyi özlemek veya eski düzeni getirmeye çalışmak anlamını ifade eder. İrticaya yani gericiliğe Cumhuriyet tarihi olarak bakarsak Cumhuriyet'in kuruluşundan beri var olan bir durum olduğunu görüyoruz. Kuruluş yıllarında gerici kişi veya oluşumlar Cumhuriyete ve getirdiği inkılaplara çeşitli bahanelerle savaş açmıştır. Öyle ki sarığı kaldırıp fesi getiren ikinci Mahmut'a gavur padişah diyenler fesi kaldırıp şapka kanunu getiren Mustafa Kemal'e gavur demeye başlamışlardır. Bu dönemde din kılıfı altında toplum Cumhuriyet'in getirdiği tüm yeniliklere düşman edilmeye çalışılmış. Harf inkılabından tutun, medeni kanunun kabulüne, kılık kıyafet kanununa kadar her şeye din adına karşı çıkılmış ve bir takım hocaların, tarikat liderlerinin bunlara karşı olduğu, dinden çıkılacağı gibi büyük laflarla toplum Cumhuriyete düşman edilmeye çalışılmıştır. Günümüzde de bunun yansımalarını görmek zor değildir.
Yıllık imparatorluğun doksan yıllık reklam arası sona erdi.
Öyle ki artık meclisin içerisinden A K P Balıkesir Milletvekili Tülay Babuşçu, Cumhuriyet tarihinden doksan yıllık reklam arası diye bahsedebilecek cüreti kendinde görebilmektedir. A K P iktidarı ise milletvekillerinden geri kalmayıp gericiliğin bir numaralı temsilciliğini üstlenmektedir.
Biz gerekiyorsa şu mücadeleyi verirken eğer benim emir komuta merkezim bana papaz elbisesi giyeceksin diyorsa papaz elbisesini giyer, bu şekilde gider görevimi yaparım.
Çünkü bizim mücadelemiz sıradan bir mücadele değil.
Başlangıçta adım adım, yavaş yavaş usul usul ilerlenmiştir. Çaktırmadan, sessiz ve derinden ama bilinçsizce ve el yordamıyla değil, planlı ve programlı bir çalışmayla, kimseleri ürkütmeden, ayağa kaldırmadan ve dikkatleri üzerlerine çekmeme niyetiyle. bin dokuz yüz yirmi beşte kapatılan tekke ve zaviyeler seksen darbesi sonrası yeraltı dünyalarından çıkıp açıkça faaliyette bulunmaya başlamış ve doksanlara gelindiğinde irticai faaliyetlerin göbeği haline gelmiş ve ülkeyi yirmi sekiz Şubat sürecine kadar getirmiştir. Amaç orduyu din karşıtı göstererek yıpratmaya çalışmak olup A K P'nin iktidara geliş süreci böylece parça parça örülmüştür.
Çünkü Müslümanın yaratıcısı olan Allah kesin hakimiyet sahibidir.
iki bin ikide A K P'nin iktidara gelişiyle gericilik ilk yıllarda pek belli edilmemiş ama iktidarın pekişmeye başladığı iki bin yedi yılıyla birlikte dindar bir nesil yetiştirmek istedikleri açıkça söylenmeye başlanmıştır.
Modern, dindar bir gençlikten bahsediyorum.
Ergenekon ve balyoz kumpasları üzerinden askeri vesayeti bitiriyoruz yalanı ile milli orduya kumpas kurularak
Devleti ele geçirmiş, devlete sızmış. Bunlar kargaları güldürür.
Fetullah Gülen hocamıza da sonsuz teşekkürler ediyoruz.
fetö terör örgütüne devlet teslim edilirken muhafazakar hayat tarzı artık topluma da dayatılmaya başlanmıştır.
Çatlayın, patlayın.
Bu dayatmadan toplumun her kesimi nasibini almıştır. Kadınların başörtüsüne laf edildi cümlesiyle iktidara gelen ve demokrat görünen iktidar,
Böyle karınla sokakta gezilmez.
en çok da kadınlara saldırarak aslında sadece kendisine demokrat olduğunu yıllar içinde kanıtlamıştır.
Benim başörtülü kızlarıma, başörtülü bacılarıma saldırdılar.
A K P dini savunuyorum adı altında insanların inancını siyasete malzeme yapmakta ve bunun üzerine kendisine oy devşirmektedir.
Oradan bir ses geldi. Cami yapacağız dedi. Evet, cami de yapacağız.
Oysa ki laiklik ilkesi zaten herkesin din ve vicdan özgürlüğünü savunmaktadır.
Nedir bu laiklik Allah aşkına?
Bunun için bir siyasi partinin seçim vaatlerine ihtiyaç yoktur. Tam da bu nedenle Atatürk ileri görüşlülüğü ile Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kurmuştur. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın kuruluş amacı din alanındaki eksik bilgiler ve yanlış telkinlerin önüne geçmektir.
Dinini sağlam kaynaklardan öğrenen bir mümin aklını ve idrakini bir başkasına kiralamayacak, din istismarcısına fırsat vermeyecek.
Ama mevcut iktidar ben olmasam din elden gider söylemini sürekli yenilemekte ve bunu utanmadan sürdürmektedir. İktidar algı ve korku siyaseti ile inancı bile ancak benimle yaşayabilirsiniz kibrine kapılmıştır. Biliyorsunuz dini siyasete alet etmeleri İmam Hatip okullarının açılmasıyla başladı.
Bunlar zihniyet itibariyle modern bedeviler.
bin dokuz yüz ellilerden sonra açılan İmam Hatip okulları en başta ihtiyaçtı. Ancak bu okullar bir meslek yüksekokulu olup tıpkı diğer meslek yüksekokulları gibi, ticaret lisesi gibi, bir muhasebe bölümü gibi ihtiyaca yönelik olarak açılması gerekliyken kuruluş amaçlarından uzaklaştırılarak yıllar içerisinde ideolojik bir kimlik kazandırılıp sağ iktidarların dini siyasete alet ettiği bir konum haline geldi.
Bütün okullarımızın İmam Hatip Lisesi gibi olması zamanı geldi.
İhtiyaçtan fazla açılan İmam Hatiplere karşı çıkan herkese hemen bunlar din düşmanı diye saldırılmaya başlandı. İmam Hatip liselerine fazla demek din gibi kutsal bir kavram karşısında durmak olarak halka lanse edildi.
Yiğitlik hamuruyla yoğrulup milletimizin bağrından kopan Yeni Türkiye'nin mimarı sizlersiniz Sayın Cumhurbaşkanım.
Ülkeye en büyük kötülük böyle yapıldı. Olay ya dindensin ya değilsin noktasına geldi yıllar içinde. Ülkedeki kutuplaşmanın ilk tohumları atılmış oldu.
Hem laik hem Müslüman olunmaz. Ya Müslüman olacaksın ya laik.
Erdoğan tarafından hem laik hem de Müslüman olunmaz bile denildi. Oysa ki bir siyasi partinin kimsenin dinini sormaya hakkı yoktur. Anayasamızda kimsenin din ve vicdan özgürlüğüne müdahale edilemeyeceği, kimsenin dinini açıklamaya zorlanamayacağı açıkça yazılıdır. Buna rağmen bırakın dinin sorulmasını, insanların ibadetlerini bile yapıp yapmadıklarının sorulduğu bir döneme gelindi. Liselerde hızla İmam Hatip'e geçiş süreci başlatıldı.
Atatürk'süz bir müfredatı tüm uyarı ve itirazlara karşın zorla çocuklarımıza dayatmaktadır.
Müfredatın içi boşaltıldı. Atatürk ile ilgili konular ya azaltıldı ya çıkarıldı. Evrim teorisi ve kendi fikirlerine uymayan tüm konulara bilim göz ardı edilerek savaş açıldı. Halk kutuplaştırıldı.
Muhafazakar demokrat bir kimliğe sahip olarak kızların, erkeklerin devletin yurtlarında karışık kalmasına müsaade etmedik, müsaade etmiyoruz.
Üniversite öğrencileri kızlı erkekli kalıyorlar laflarıyla fuhuş imalarına maruz bırakıldı. Başörtülü bacıma saldırdılar denildi ancak açık giyinen insanlar hedef gösterildi.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Şebi Arus töreninde Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okutulmasına sert sözlerle tepki gösterdi.
Türkçe Kur'an'a karşı çıkılırken seçim meydanlarında ellerinde Kürtçe Kur'an'la oy toplanmaya çalışıldı.
Kur'an-ı Piroz Akurdi adıyla şu anda Kürtçe Kur'an mealini yayınladı.
Alkol satışı yirmi ikiden sonra yasaklandı.
İki tane ayyaşın yaptığı yasa sizin için muteber oluyor da inancın emrettiği bir gerçek, bir vaka niçin sizler için reddedilmesi gereken bir olay haline geliyor?
Fahiş fiyatlarla alkol kullanan kesim cezalandırıldı. Lebalep kongrelerinde bulaşmayan pandemi bile alkol satışıyla bulaşır oldu. Kendileri gibi Cumhuriyetle kavgalı cemaatler, tarikatlar desteklendi. Ellerindeki belediyelerden ve diyanetten buralara ödenekler akıtıldı. fetö gibi bir bela bu hükümet tarafından başımıza bela edildi. Ülkenin kozmik odası bana suikast düzenleyecekler yalanıyla vatan hainlerinin ellerine verildi.
Devletin kara kutusu artık FETÖ'deydi.
fetö terör örgütünün henüz terör örgütü sayılmayıp Gülen cemaati olarak anıldığı süreçte bu örgüt özellikle yargı, askeriye ve emniyet teşkilatında yüksek bir şekilde yapılanmış ve bakanlıklara söz sahibi olmuştu. Ama hiç kimse bu örgütün bir gün bu kuvvetler eliyle darbe yapacağını aklına getirmiyordu. E şimdiye baktığımızda yine bazı bakanlıkların, emniyetin bazı cemaatlerce paylaşıldığını açık açık görüyoruz. Ve rahatlıkla bunların dillendirildiğini biliyoruz. Herkes Sağlık Bakanlığı'nın menzilcilerin elinde olduğunu, Adalet Bakanlığı'nın İskenderpaşa cemaati tarafından ele geçirilmeye çalışıldığını, yine Süleymancıların bu bakanlıkta çok etkin olduğunu bilmektedir.
Menzilciler Sağlık Bakanlığı'nı ele geçirdi. Emniyette menzilciler FETÖ'nün yerine mi geçti?
O hakim İskender Paşacı, bu hakim Süleymancı lafları cirit atmaktadır.
Tarikat evinde askeri üniforma üzerine cübbe ve sarık giyen amiralin görüntüleri tartışma konusu olmuş.
Geçenlerde bir generalin hem de üniforması üzerindeyken bir cemaatin dergahında namaz kıldığı görüntüler halkta infial yarattığı halde iktidarca henüz bir darbe girişimi olmadığından sanırım çok da önemsenmedi.
Biz FETÖ ile ilgili çekincelerimizi söylerken FETÖ'ye metiyeler diziyordunuz. Sonra terörist yaptınız darbeyi görünce.
İrticai faaliyetler ve yeşil ışık yakmaktır yeniden.
Öyle ki harp okullarına girişte aranan irticai faaliyetlerde bulunmamış olma şartı bile kaldırıldı. İktidar bırakın bunlara müdahale etmeyi, FETÖ'yle düşman oldukları için kaybettikleri oyları yerine koyabilmek adına birkaç bin kişilik cemaat oyu için uluslararası sözleşmelerden vazgeçmeyi bile tercih etti bu dönemde. iki bin on altı Temmuz'unda ülke bir cemaatin darbe teşebbüsünü iki yüz elli bir canıyla başına bombalar yağarak öğrendi. Kendi deyimleriyle alnı secde görenlerden zarar gelmez cümlesiyle yıllar içinde devletin tüm kademelerinin teslim edildiği Gülen cemaati, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sızdırdığı terör örgütü üyeleri eliyle cehennemi yaşattı o gece bu ülkeye. O hain teşebbüs sırasında da din düşmanı ilan etmeye çalıştıkları Atatürkçü subaylar ve askerler sayesinde milletimiz açılan yaralarını daha hızlıca sarıp toparlanma fırsatı yakaladı. Bu ve benzeri örneklerin tamamı A K P'nin açıkça dini bir yönetim yapısını benimsediğini, laik hukuk devleti kavramı ile hala kavgalı olduğunu göstermektedir. Bizim dinle insanların yedikleri ve hatta giymedikleriyle bir sorunumuz yok. Aksine herkesin inandığı dini özgürce yaşayabilmesini, istediği gibi giyinebilmesini, istediğini yiyip istediğini içebilmesini ve bunlar için gerektiği gibi sadece ve sadece Allah'a hesap vermesi gerektiğini savunuyoruz. İslam dini kimsenin, özellikle de iktidarın tekelinde değildir. Bunu ne bir oy devşirme aracı ne de cumhuriyet değerleriyle olan kavgaların önüne bir paravan yapmalarına izin vermiyoruz. Ve artık bunları çıkıp birilerinin anlatması gerekiyordu. Aslında tüm bunları Atatürk şu cümlesiyle o kadar güzel özetlemiş ki, din bir vicdan meselesidir. Herkes vicdanın emrine uymakta serbesttir. Biz dine saygı gösteririz, düşünce ve tefekküre karşı değiliz. Biz sadece din işlerini millet ve devlet işlerine karıştırmamaya çalışıyor, kastı ve fiile dayanan taassupkar hareketlerden sakınıyoruz. Mürtecilere asla fırsat vermeyeceğiz.